Ölenlere neler söyleniyor?
Aklım geldi var ama şimdi bakalım aklıma gelecek mi bilmiyorum gari. Benim akıl yok kızım. Benim bilsem.
Teneşirlerde Yunus Hoca mı diyordun?
E?
İyi ki geberdin mi diyorsunuz?
<laughs>
He? Naha yaradan Allah, sen benim öteki dünyaya gelene kadar ellem koynunda olsun mu diyorsunuz?
Ondan da.
<laughs> Yoksa Allah rahmet eylesin mi diyorsunuz?
Leyla olsa bunları yakıştırır da Leyla. Şöyle bu da böyle Leyla ya. Ben aklıma gelmiyor galiba. Aklım küçüldü galiba, aklım küçüldü kızım.
Aklın küçüldü mü?
Akıl küçüldü.
Küçülür mü be akıl?
Küçüldü galiba.
Maşallah, sendeki akıl herkeste olsa.
Küçüldü galiba, küçüldü.
He. Seni zorlamayalım, fazla üzmeyelim, yazık. Hatırlayamıyor. Hatırlayamıyor nine.
Hatırla ama şimdi söyledim mi aklına gelmiyor.
Nerede? Hatırlayamıyorum şimdi. Hatırlayamıyorum.
Öteki nine de burada olaydı, onu da göreydim, yazık.
He.
O
O galiba bayağı bir şey, hastanede falan çok.